Arkadaşlar e, şey ben şimdi ara sahneleri geçtim, devam ediyoruz. Buradan başlayacağız bu sefer de gemilerle. Geldi gemiler şimdi. Ateş topu yolluyor bildiğin oğlum, onu öyle. O, o, o öyle bir ateş çıkıyor ki arkasından. İşte biz bunları halledeceğiz herhalde gemide. Kolay olacak gibi duruyor baksana. Oğlum ne sıkıyor lan bana? Oğlum dakika bir gol bir öldük. Ne sıkıyor bana? Gözüküyorum bu arada, merhaba. Bana ne sıktı oğlum öyle? Çok yakında büyük ihtimalle de ben onu göremedim. Neyse şöyle aşağı kat tarafa bakacağım. İşte şey. Tamam olmaz. Neyse. Bak şunlar sıktı. Bana bunlar sıktı. Bak ne sıktı mesela. Neyse. Orada bir şey gördüm. Jump mı ne yazıyordu? Zıplayacağız orada. Büyük ihtimalle. Ama ben tavsiye yapamam. Evet, ben yeni anladım şu an orayı. Yeni gördüğüm için. Belki siz önceden görmüşsünüz de ben yeni gördüğüm için şey oldu. Bakın şurada zıpladık. Buradan ben oynamıyorum bu arada, şu an kendisi oynuyor. Bir şey olmaz değil mi? Bir şey yapmaz buraları. YouTube buraya bir şeyler yapar büyük ihtimalle. Bu bir önceki bölümden daha kolay. Farkındayım, evet. Nasıl lan bana oradan? Arkadakileri de mi halledeceğiz? Yuh be. Abi geber ha. Açıyorum ama kutuyu, inşallah boş bir şey çıkmaz yani. Koruma falan mı sağlıyor? Ne oğlum bu? Şunu kullanayım. Çünkü olmaz kullanmadığım sürece. Abi bir gebermedin ha.
Neredeler oğlum? X şunu. Şu bizim adam mı? Evet. Hadi. Abi geber ha. Sonunda be. Ben niye eğiliyorum? Sıkma bir dur. Mermim bitti, Allah kahretmesin. Tabanca da kullanmayı bilmiyorum ki. Silah milah yok mu yerde? Şu şeyler. Oğlum. Kariyer. Al şunu. Ha. Gebersene oğlum. Bir ölmedi. Of. Oğlum her yerden adam geliyor ya. Abi önden de arkadan da sıkıyorlar. Ne ara öldüm? Neyse neyse. Yok, yapacağız artık. Şuradan direkt öyle koşacağım. Şuradan onlar batıyor gemi. Abi arkadan da sıkıyor bunu. Patlatacağım değil mi hepsini? Yukarıda var. Abi iğrenç sıkıyorum. Al şunu. Hah. Gebersen oğlum artık. Gelmiyor. Allah buradan geldi. Buradan, buranın silahı yok mu? Silah olması lazım oğlum buranın da. Çıkılıyor mu? Ha, yes. Çok işime yaradı şu an burası. Yok değil mi? Tamam, arkada kalmadı. Full bitti sanırım. Şuna bir ateş etmem lazım ya. Gemim çıkarsa vurayım direkt. Tamam. Complete diyor.
Şey. Koşar enerji falan var herhalde oğlum. Bunu oğlum direkt alsaydık şey yapsaydık. Ama doğru. Öldürürdü adamlar çok. Çok. Evet. Bak kesin kötü kokuyor.
Woods, you in there, brother? Bodies are badly decomposed. These men have been dead for weeks.
Ay her yerde var be.
Woods? Frank?
Neyse dur bir dakika. Arkadaşımız herhalde çünkü Frank dedik. Ay yaşıyor lan.
Frank!
Vallahi yaşıyor.
It's me! It's me, Mason!
Ama kesin ölecek.
What did they do to him, Hudson?
Geberecek kesin. Ve bunu kurtarmaya geldik büyük ihtimalle. Çünkü direkt aldık bunu çıkıyoruz yani. Ne oluyor oğlum? Abi bozuka şimdi mi? Evet abi bozuka şimdi. Ben de boş boş mermi ateş edecektim. Kaçıyor. Sıkmalıyım. Hareket etme be. Oğlum. Hayda bitti mi mermi? Bitecek gibi. Bununla patlatılmaz lan o. Patlamaz herhalde. Su diye bunu kullanalım. Hah. Bu ne oğlum? Nerede? Oğlum yakalanmıyor. Bu ne? Bu sefer yapalım. Tamam. Oğlum gebersene artık. Ben mi malım vuramıyorum yoksa bunda mı bir şey var? Bak. Bak. O an kıpırdayacak ama işte.
Durduğu anda dön artık. Patla artık oğlum, nasıl vuramıyorum? Dün doğru düzgünce pat vurdum işte. Şunu falan mı kullanacağız lan yoksa? Bunu da kullanamıyorum ki. Hayır bozukayla falan da. Patlamıyor ki oğlum. Heh sonunda be. Sonunda, yemin ediyorum sonunda.
Woods is going under Mason! I'll get him!
Frank düşmüş, onu kurtaracağız şimdi. Oğlum adam zaten ölecek kadar ölmüş. Bırakın da şey olmuş, şey olsun yani. Oğlum. Niye geri geri yüzüyoruz biz? Dik yüzsene. Ay yüzdürmüyor. Şu an full sola yapıyorum. Bakın. Full sol. Bütün kamerayı sola vuruyorum.
We probably attracted the attention of every M P L A foot soldier in the area.
Neyse artık. En azından geldik yani. Oğlum ne olmuş lan adama? Kaçacakmışız buradan. Yukarı sol üstte yazıyordu.
Come on, Woods, I've got you.
Görmediyseniz.
I got you, brother.
Hadi oğlum çık artık. Ben de çıktım. Adam taşısa ya biz korusak. Veriyor bana ayak işlerini. Hadi yürü, yürü. Oğlum ne oluyor? Niye geçemiyor buradan?
The antenna got a radio. We can go stand B for emergency extraction.
Koşuyor bir de ben koşamıyorum. Kesin bir şeyler olacak.
Take cover behind that log. What the hell are Cubans doing here?
Sus sus oğlum sus.
They're just kids.
Aa, dövüyorlar. Çaktı bir tane. Hı. Silahımı düşürdü oğlum. Buna da çaktı. Aa görmedi. Aa. Kör görmedi bizi. O baktı.
Kaçıyorlar. Kesin onları yakalayacağız şimdi. Ne tahmin et. Bu Frey nefessizlikten ölecek. Çek bir elini. Bir zahmet yani. Eğilerek yürüyoruz. Ben zaten o adamları görünce eğilerek yürüdüm fark ettiyseniz. Onu nasıl duymuyorlar bizi? Ben bile duyuyorum ya. Adam gideceksen git hadi. Bırakamıyor muyum ben bunu? Allah kahretmesin. E, eğilerek gittim ben. Nasıl öldüm oğlum? Tamam. Evet bastık buna, böyle ilerleyeceğiz işte. Ben büyük ihtimalle yanlışlıkla bastım daireye, tekrar kalktım da. Fark etmedim herhalde. Yoksa olmaz olurdu oğlum. Olması lazım yani. Bize niye yaşlı adam verdiler ya? Adam ayakta yürüyor, bir şey olmuyor. Ben ayakta yürüyorum. Ha, buradan girecekmişiz lan. Allah kahretmesin. E hani? Oğlum adam orada ayakta yürüyor, bir şey olmuyor. Bende oluyor ya, tamam. Ben net artık şey yapacağım. Çömelerek yürüyeceğim yani. İsterse yetişemeyeyim adama. Hadi ne fake atıyorsun, yürüyeceksen yürü hadi. Adamın kafasının şeyi geçiyor. Pis adam kafasının içinden geçiyor. Ben böyle yürüyeceğim, adam koşacak değil mi? Yani başka ne olabilir ki? Bak nasıl görüyor mesela orada. Hani nasıl en ço en fazla çömelerek falan mı yürüyeceğim hani? Böyle falan mı yürüyeceğim? Aa, ne oluyor oğlum ya? Böyle yürüyeceğim ihtimalle. Şu anda yatarak ilerliyorum yani, daha ne yapabilirim ki? Adam ayakta koşuyor, hiçbir şey olmuyor. Ben yerde yatarak yürüyorum. Sorun ne? Bizim içimizden geçmiş. Bak yatarak yürüyorum. Artık da görmezsin hani yani, değil mi artık?
Shit! They spotted us!
Bak nasıl?
Oradan gitmeyeceğim.
Nasıl abi ya?
Oradan gitmeyeceğim. Kesersin buraları.
Tamam.
Stay low. Keep your head down.
Adamı takip et.
Adam oradan gidiyor.
Don't move. Let them pass.
Sen şimdi dedim buraya ayrı video koyacağım şimdi.
Okay, on my lead. We run for the wooden hut.
Yapacağız da.
Now.
Adam, aa, adam buradan gidiyor.
Shit! They spotted us, Mason!
Ani. Koşacağım mı? Olmuyor ya. Gerçekten olmuyor.
Stay low. Keep your head down.
Press to George. İngilizcem çok kötü olduğu için
Don't move. Let them pass.
normal çömeleceğim. Adam nereden gidiyor ona bakmam lazım bak. Tamam. Aa. Lan daha demin aynısını yapıyordum.
Don't move. More patrols passing by. On my go, we head for the grass.
Yürüsene oğlum. Şimdi ne yapacağım? Ha. Oradan geçtik. Neyse hadi nereye gidiyoruz hadi.
Stay close.
Allah ya. Ben şöyle çömelerek gideyim de. Boklar olur yine bir şey olur böyle. Bak o adam sağır mesela. Hani geçmeme rağmen duymadı o. Ben duyuyorum ya, arkamdan birisi geçiyor. Sen elinde silah tutuyorsun öyle. Bak.
Hold position. They're right in front of us.
Nasıl fark etmeyebilir abi? Küçük bir şey de değilim ben. Bu öküz gibi adamım, kaç yaşında adamım. Oyunda bu arada.
Okay, we're clear. Move out of the grass.
Takip et dedi herhalde, tam anlamıyorum ama. Ben de çömelerek takip edeyim ben. Bir şeyler olur yine. Olmaz herhalde artık da. Tam yani bir zahmet olmasın burada. Burada çömeleceğim işte.
Are you okay, Drake? I'm gonna radio for help.
Bıraktık bunu buraya.
I'll take care of Woods.
Abi bunu değil çünkü.
Watch yourself up there. Try not to draw any more attention.
Ne yaptık lan biz? Küçük levye herhalde, baksana. Ha, bir şeyler yapacağız bunu net. Ben şunu alayım da. Abi sniper ya. Sniper mı alsam? Yoksa dürbünlü taramalı mı alsam? Ha, dürbünlü. Büyük ihtimalle sniper almam gerekecek. Kafasına sıkacağım değil mi onu?
Miran Akbar. Do not concern yourself with local politics. Prosta marionetka. Как ты. Как сказано.
You're a dead man.
Sık kafasına hadi.
I should do exactly as I say. Tune your radio to.
Ben mi sıkıyorum?
You're going to kill me.
Silah tutuyoruz oğlum. Nasıl bu kadar doğru kendinden emin olabilirsin? Asker geldi.
Move with this fucking
Esir aldık.
Americano le está diciendo que no se mueva.
Ben olsam ben de öyle yaparım yani askerin yanında. Ne yapabileceğim ki yani?
Piensa que está en control, pero él no es.
I said shut up! Lower your weapon! I swear to
Abi sıkalım işte.
Los americanos no saben nada sobre la lealtad. Quizás nosotros deberíamos demostrar.
Silahları uç. Arkadaki çocuk mu lan?
You son of a bitch!
Salak bu. Kendine asker yaptı, gördüğünüz gibi yaptı yere. Ne oluyor oğlum?
Hudson, we're moving! Get to the beach!
Koş Emirhan koş.
We're on our own. Head for the river!
Koşsana oğlum.
Like half the village is on our ass!
Enerjim de yok ki.
Can it, Hudson? Just keep moving!
Sniper aldım gittim mal gibi ya. Hangi akıllı sniper alır ki oğlum insan? Birisi mi var? Koru diyor da aga. Geber. Şurada bir tane var. Geberseniz oğlum. Abi ne oluyor? Görmeden sıktım yalnız.
We gotta get moving, Hudson! Throw smoke!
Yok şurada birisi var.
Grab ones!
Ha bir sıkamadım ha. Sonunda. Sen ona bir şeyler yap hadi, ben koruyorum. Sana sıkıyor oğlum, gelmiş dibimde adam. Al onu, al onu, al onu.
Get Hudson cover!
Abi. Yanımda çok kamda da mı var? Abi ben oraya mı gideceğim şimdi? Nasıl çıkacağım?
They're still coming!
Aa ben ne bileyim arkama koymuş hedef. Nereden göreyim ben? Büyük ihtimalle oradan hemen geri kaçacağım.
We gotta get moving, Hudson!
Şimdilik burayı savun diyor da.
Throw smoke!
Bozuk atıyor bak, bir şey atıyor. Bomba mı ne bir şey atıyor ama. Göremiyorum, adamı göremiyorum. Abi ne yapmış onlar oraya? Abi. Herkes dibimde ama. Ben yerdeki silah görmüyor muyum acaba?
We gotta get moving, Hudson!
Yerde silah var da ben mi alamıyorum şu an?
Throw smoke!
Bak o yukarıdakini fark etmem çok uzun sürdü benim. Ya gebersene oğlum. Sıkıyor bir de bayağı. Abi daha nasıl sıkayım? O geberdi sonunda. Abi sonunda ya.
Get Hudson cover!
Abi şuradan çekil. Ben koşayım şuradan. Koşsana oğlum. Şu an tek yaptığım şey koşmak, kaçmak.
They're still coming! Ah! Keep firing, Hudson!
Ne kadar uzun sürecek?
We gotta make a run for the river!
Abi follow diyorsun, adam öldürmekten nasıl takip edeyim ki ben? Hayır başka silah da yok. Bunun var, bu da yok. Gitti.
I got you, brother.
Oğlum hadi nereye gideceksek gidelim be. Şunlara bozuk atarmış gibi. Of, abi gel hadi gel hadi. Koş, öldürecekler bizi, gebertecekler. Geçilmesi imkansız abi.
I'll deal with it!
Elime sniper aldım bir de ben. Şimdi, akılsız gibi. Şu kulübeye mi kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Kaç hadi. E cidden buraya mı getirdin? Yine adam var abi. Bende mermi de yok ki. Şuradan Bozukaya mı verme verme verdi o değil mi? İyi buna verdi. Abi sık şöyle be. Elime ben onu almamalıydım ki. Ben en baştan elime taramalıyı almalıydım. Neyse tamam, buradan sonrasına devam ederiz. Bu kadar. Bay bay.